Şimdi polis geldi he.
Ben yaşımı bilmem diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Yaşımı ne bilmem ben de.
seksen yedi yaşındayım diyordun.
Delireyim ben diyeceğim.
Delirem mi diyeceksin?
He.
Karapınar'ın delisinden mi diyeceksin?
He.
Polis öyle mi diyeceksin?
He.
Şimdi polis geliyor, ne diyeceksin şimdi?
Bastonu bazına takarım desene ana.
Bakarım.
Bastonu bu tarafa uzatıp durma bak, korkarım ben. Aha. Allah. Bastonun uzat.
Seni gösteririm ben, sen gelirse.
Ben niye ettim? Burada benim kafamın etini yiyorsun.
Deyip de benim yanıma gelmesen yemem ben.
Ben devlete vergimi veriyorum. Evimin vergisini veriyorum.
Ben vermem.
Arabamın vergisini veriyorum. Sen beni buraya rahatsız ediyorsun devlet. Çıkma diyor devlet. üç bin yüz elli lira cezası var diyor. Ne diyorsun şimdi?
Bir lira yine yok benim.
E, var var gizli sıkı.
Varsa varsa
Karapınar'a götürsünler de ana.
Nereye götür? Şimdi polis gelirse nereye götür diyeceğim beni.
onun evine
Ya bayak başka bir şey diyordun.
Karapınar'dayım.
Oraya mı gideceksin?
Oy, oy.
Bir götüre giderim.
Tamam. Arayayım mı polisi, gelsin mi?
Polisin polisin götürme, şimdi giderim benim evde çıkıyor.
Yok yok öyle deme. Sen hiç vergi veriyor musun devlete?
Polis ne edecek? Polisler oğlum olur desene ana.
Polisleri görmedim ben ölmem.
Baston, bastondan ben korkarım Dezze ha, Emine Dezze.
He.
Bir şey diyor mu polislere, arayayım mı geri gelmesin?
De resmi olarak görmedik.
Gelmesin ben gitmem de görmem de yani esasa.
Ee, şaka değil.
Adana'da gene daha görmedim.
Ne kadar gelmesin ben gitmem bu He.
Arayayım gelmesin o zaman. Tamam bayım.
Hastayım işte.
Hasta mı diyeyim?
Hastayım işte, gelemiyorum işte.
Gelemiyor muymuş diyeyim.
He.
Tamam bayım.